Mutfak Sevgisi kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel, nefis mi nefis açmalar yapacağız. Malzemeleri her evde bulunan malzemeler. Hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabımı aldım. Şöyle iki buçuk su bardağı ılık su. Malzemeleri zaten açıklamalar kısmına yazacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bu aşamada suyunuz çok sıcak olmasın. Böyle hafif e, yoğurt mayalar e, gibi o ısıda olsun. Hemen burada da bir yemek kaşığı toz şekerimi ekliyorum. Bir yemek kaşığı da toz şekerimi ekledikten sonra maya ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şimdi maya ve şekerimiz güzelce eridi. Hemen burada altı su bardağı un var. Ununuzu her zaman yaptığınız bütün tariflerde kontrollü ekleyin. Şöyle yarısını ekliyorum. Ee, oldukça yumuşak fakat e, ele yapışmayan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Şurada da bir tatlı kaşığı tuzum var. Hemen onu da ekleyeyim. Şimdi güzel bir şekilde ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Dediğim gibi unu kontrollü ekleyin. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Şimdi hamurumuzu çok güzel bir şekilde yoğurduk. Tamamen hamur kaptan ayrılıyor. Gördüğünüz gibi şöyle fıstık gibi bir hamur. Yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur. E, aynı böyle olmalı. E, poğaça ve e, böyle açmalı açma tariflerinde hamurunuzun oldukça yumuşak olması lazım. Yoksa e, poğaçalarınız piştikten sonra da ya da açmalarınız piştikten sonra da çok sert oluyor gerçekten. O yüzden her zaman yumuşak bir hamur sonrasında da yumuşak kalmasını sağlıyor poğaçaların, açmaların. Şimdi hemen hamurumu alıyorum. Şimdi şöyle biraz un serpiştiriyorum. Hafif ele yapışan, dediğim gibi. Şimdi hamurumuzu ilk önce ortadan ikiye ayırıyorum. Şimdi bu tariften on iki tane açma elde edeceğiz. Şöyle ayarlayalım onları. Bunları güzel bir şekilde bezeleyelim.
Bezeleme işlemimizin artık sonuna geldik sayılır. E, hamurumuz gerçekten çok güzel oldu. Bakın. Daha böyle hamuru bezelerken bile üzerinde baloncuklar çıkmaya başladı. Mutlaka hamurunuzu iyi bir şekilde yoğurun. Şöyle hamurumuzun esnekliğini de sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir hamur oldu. Şimdi bezelerimizi on iki eşit parçaya ayırdık. Hemen böyle bir borcamın içerisine yüz elli gram tereyağı erittim ve yüz yirmi beş mililitre çay bardağı ile birlikte bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Hemen onu şimdi böyle bu kenara alıyorum. Şimdi şu bezemi alıyorum. Şöyle elimle bastırıyorum. Herhangi bir oklava, merdane kullanmaya gerek yok bu aşamada. Şöyle hemen bu yağın içerisine bunu ekliyorum şu şekilde. Bütün bezelerime aynı işlemi uygulayacağım. Hamurumuz zaten çok güzel. Kolay şekil alabilen bir hamur. Şöyle koyuyorum. Bütün bezelerimizin her yerini böyle yağ buladık. Şimdi güzelce tepsimize aldık yağın içinde. Bu şekilde yağın içinde yirmi beş dakika kadar dinlenecekler. Hemen üzerlerini böyle streç bir filmle kapatıyorum. Böyle bu şekilde bezelerimiz yirmi beş dakika dinlenecek. Ardından şekil verme işlemine geçeceğiz. Hamurlarımız dinlendi. Şimdi hemen açma işlemine başlıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı yağladığımız kaptan aldım. Şöyle güzelce sürüyorum. Bu şekilde bezemi aldım. Açabildiğim kadar açıyorum. Zaten hamurumuz dinlendi ve yağlı bir hamur olduğu için kolay açılıyor. Bu aşamada endişe etmeyin. Hamurlarınız yırtılabilir açarken. Bu sorun değil. Hemen şöyle iç kısmını alıyorum. Uçlarını iç kısımda birleştiriyorum. Bu şekilde. Hemen biraz kaşar peynir. İsteğe bağlı. Dilerseniz sade olarak da yapabilirsiniz. Ya da farklı bir iç harç da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle katlıyorum.
Şöyle. Şimdi şu ucunu açıyorum. Şöyle bir ucunu açıyorum. Ve şu diğer ucunu da bunun içine ekliyorum. Yağlı olduğu için çıkabiliyor ama sorun yok. Şöyle bu şekilde tepsimize alıyorum. Şimdi şekil verme işlemimiz bitti. Ee, yaklaşık on dakika boyunca da tepsi mayası yaptım. Şimdi hemen burada iki tane yumurta sarısını ve e, yarım çay kaşığı üzüm pekmezini karıştırdım. Hemen şöyle hafif dokunuşlarla üzerlerine sürüyorum. Çok güzel oldular gerçekten. Şekil verme işlemi de oldukça kolaydı. Hamurumuz çok iyi yoğrulmuştu ve e, yağın içinde dinlenmişti. O yüzden hiç zorlanmadık. Yırtılmalar, e, yırtılmalar olabilir dediğim gibi, hiç dert etmeyin. Güzel bir şekilde hemen yumurta sarımızı sürüyoruz. Fırınımızı da önceden yüz seksen dereceye açtık. Fırınımız da ısındı. Şimdi hemen yumurta sarısını sürdükten sonra açmalarımızı yüz seksen derece fırına pişmeye göndereceğim. Açmalarımız hazır. Yumurta sarısını da sürdük. Ben üzerine herhangi bir haşhaş, çörek otu, susam vesaire serpmeyeceğim. Sade olarak yapacağım. Sizler dilerseniz susam, çörek otu, haşhaş da üzerlerine serpebilirsiniz. Şimdi yüz seksen derece fırına açmalarımızı pişmeye gönderiyoruz. Açmalarımız fırından çıktı. Böyle bir beş on dakika kadar dinlendirdim. İnanılmaz güzel oldular. Şöyle bir servis tabağına aldım. Tel tel gerçekten çok lezzetliler. Ben bu tarifi sürekli yapıyorum. Sizler de mutlaka yapın. Hemen şimdi dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Bakın, daha dokununca bile birbirinden ayrılıyorlar.
Şöyle içini de göstereyim size. Pul pul dökülüyor. Gerçekten inanılmaz bir tarif. Bu tarifi mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Ben her yaptığımda benden sürekli tarifi istenen e, bir açma tarifiydi. Nasip bugüneymiş, çektim videosunu. E, videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Hemen şimdi kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup videomun altını kısacık da olsa bir yorum yapıp ve videomu beğenirseniz kanalımın büyümesi için beni desteklemiş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar. Bir sonraki güzel tarifte buluşabilmek dileğiyle. Hoşçakalın.